Saat Raporu Uyarı Ayarları. Bu özellik sadece KolayOfis Hukuk Otomasyonu Premium paket kullanıcılarına sunulmuştur. Bu özelliği kullanmak için 249 numaralı saat rapor girişinde uyarı ayarları kontrolü yapılsın mı, izin konulu kurum ayarının, işlem izin durumu evet, e-posta gönderilecek kişileri girilmiş olmalıdır. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki iş planda ajanda menüsünden Saat Raporu Uyarı Ayarları alt menüsüne giriş yapılır. Yeni Kural Tanımla. Gelen sayfada Yeni Kural Tanımla ifadesine tıklanır. Dosyalarınız listelenecektir. Sütun başlıkları altındaki boş alanları kullanarak listeyi daraltabilirsiniz. İşlem gerçekleştirilecek dosya veya dosyalar seçilir ve Yeni Kural Ekle ifadesine tıklanır. Açılan pencereden süre sınırı girişi yapılır ve Tamamla ifadesine tıklanır. Tanımlı Kuralları Düzenle. Gelen sayfada Tanımlı Kuralları Düzenle ifadesine tıklanır. Kural tanımlanmış dosyalarınız listelenecektir. Sütun başlıkları altındaki boş alanları kullanarak listeyi daraltabilirsiniz. Bağlayıcı kod numarası aynı olan dosyalar aynı kurala tabidir. Bu durumda sadece birini güncellemeniz yeterli olacaktır. Kuralı düzenlenecek dosyanın solunda yer alan düzenle simgesine tıklanarak seçilir. Açılan güncelle penceresinden süre sınırı girişi yapılır ve güncelle ifadesine tıklanır. Kuralı silmek için çöp kutusu simgesine tıklanır. Açılan silme penceresinden sil ifadesine tıklanır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.